Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle soru cevap videosu yapacağım. Videomda aynı zamanda sizinle birlikte sandviç hazırlayacağım. Bunları çekeceğim. Bu benim ikinci videom. Nice 200. videolara inşallah. Hadi sandviç yapımına geçelim. Arkadaşlar şimdi sandviçimizi yapacağız. Malzemelerimizi sayayım. Burada bir adet kıvırcık marulumuz var. Göbek marul da deniyor. Ondan sonra İzmir tulum peyniri kullanacağım içinde. Ekmekler biraz daha yumuşasın diye, ıslak olsun diye, hani böyle kuru kuru kalmasın diye President'in cheddarlı krem peynirini kullanacağım. Domates doğrayacağım, içine koyacağım, dilimleyeceğim. Hindi jambonum var, bir de dana jambonum var. Burada da büyük boy bir tost ekmeği var. Sandviç ekmeği kullanmak istemedim. Çok küçük diye. Şimdi bunları hazırlayalım. Ondan sonra birleştirelim.
Arkadaşlar, sandviçimin sonuna geldim. Sandviçimi yerken birlikte soruları cevaplayacağız. Bu arada dışarıda çok güzel kar yağıyor. Size de görünüyor mu bilmiyorum. Bayağı güzel kar yağıyor. Şimdi geçelim. Şimdi soruları cevaplamaya geçeceğiz. Sandviçimi hazırladım. Bardak kola getirdim. Soruları cevaplamaya geçeceğiz. İlk sorum şöyle. Neden YouTube? Ben uzun bir zamandır video çekmek istiyorum. Yani bu 3-4 senedir o var. 3-4 senedir video çekmek istiyorum ve bir türlü nasıl anlatayım? Kendimi hani ön yargımı kıramadım bu açıdan. Ve bir türlü video çekmeye başlayamadım açıkçası. En sonunda video çekmeye karar verdim. Bir anda oldu. İşte Adana'dan buraya geldim. Burada okuyorum işte. Tatil için Adana'ya gitmiştim. Okulum online olmuştu. Ondan sonra dedim hani neden çekmiyorum? Çok fazla vaktim var. Çok fazla boş zamanım var. Hem maddi anlamda ileride bana bir katkısı olur bunun. Hem de insanlarla günlük hayatımı paylaşırım diye düşündüm. Bu şekilde başladım video çekmeye. Bir sonraki sorum, kendim hakkında birkaç bilgi vereceğim. İşte kaç yaşındayım? 2001 doğumluyum. 20 yaşındayım. 21'e gireceğim Nisan ayında.
Ondan sonra boyum 1.78, kilom 100'ün üzerinde. Kilom, yani kilo takıntılı bir insanım evet. Ama hani bazen takıntılı değilim, bazen takıntılıyım. Ben de tam ne olduğunu bilmiyorum yani. Ondan sonra nereliyim? Adanalıyım. Allah'ın adamıyım. <laughs> Ne okuyorum? Adalet bölümüyüm. İlk sınıftayım. Okuduğum okul Nişantaşı Üniversitesi. Bir önceki videoda da söylemiştim. Çok kısa bir videonun sonunda geçmiştim bunu. Şimdi sandviçimden birazcık yiyeceğim ve bir yandan sorulara devam edeceğim. İstanbul'da öğrenci olmak nasıl bir şey? İstanbul'da öğrenci olmak çok kolay değil ama çok büyük avantajları var. Mesela sonuçta Türkiye'nin en büyük şehri. Aynı zamanda bir metropol. Ulaşım anlamında, kütüphane anlamında, bilgiye erişmek anlamında İstanbul çok hani olanaklı olan bir şehir. Ama mesela her yer birbirine uzak burada. Hani eğlence anlamında çok güzel ama bir yerden bir yere gideyim dediğinde çok kısa sürelerde gidemiyorsun. Metro ağı çok gelişmiş ama yine yetersiz kalıyor şehir çok büyük olduğu için. Bu şekilde bir günde neler yapıyorum? Bir günde işte çarşamba, perşembe okulum var yüz yüze. Onun dışında online derslerim de oluyor. Asenkron şekilde. Pazartesiden perşembeye İngilizce kursum var. A1'den A2'ye geçtim. Geçen pazartesi başladım. Başka İngilizce kursuna gidiyorum. Pazartesi sabah 9'la öğlen 10 arası. Derslerimle çakışıyor. O yüzden çarşamba günü gidemiyorum. Bu şekilde. Bir günde yani genelde bunları yapıyorum. Haftada birkaç gün geziyorum. Burada okuyan tanıdıklarım var. Onlarla buluşuyorum. Başka da bir şey yok yani yaptığım. Okulumdan memnun muyum? Okulumdan ne memnunum ne memnun değilim. Yani Okulun bazı avantajları, bazı dezavantajları var. Avantajlarına gelirsek yani devam zorunluluğu yok. Hani illa derse girme zorunluluğun yok. Onun dışında çok sıkmıyorlar. Not konusunda da çok böyle katı değiller. Ondan sonra yani çok aklıma bir şey gelmiyor. Ben hani sonuçta ne kadar da olsa pandemi döneminin sonrasında okula gittiğim için okulun birçok etkinliği yok önceki gibi. Bu diğer okullarda da böyle diye tahmin ediyorum. Benim okulumda bu şekilde. Dezavantajlarına gelirsek okulun içinde yemekhane olmaması çok kötü. Servislerin ücretli olması çok kötü. Ve servis yoğunluğunun çok fazla olması. Yani hani çok fazla servis sırası beklemeniz çok kötü bir durum. Ve okula direktmen hani ne bir otobüs var ne bir metro var. Ayazağa'da inip oradan, yani İTÜ Ayazağa durağına metrodan inip oradan ya minibüse ya da okulun servisine binmeniz gerek ki ikisi de zaten ücretli. Nerede yaşıyorum? İstanbul'da yaşıyorum. Üsküdar'da kalıyorum. Teyzemle birlikte teyzemin evindeyim. Başka derslerle aram nasıl? Derslerle aram iyi. Yani çok sık not tut, hani ders dışında çok sık hani ders çalışmıyorum. Genelde derste dersi dinleyen biriyim. Sınav zamanları çalışıyorum genelde. Hani sınava bir hafta kala falan çalışsam yeterli oluyor sonuçta derste de dinlediğim için dersi. Bu şekilde. Hedeflerim neler? Hedeflerimden en büyüğü adalet bölümünü bitirip hukuka geçmek, DGS'ye girip inşallah bu hedefimi gerçekleştirebilirim. Onun dışında işte YouTube'dan iyi bir hani takipçi, iyi bir izlenmeye gelmek istiyorum. Onun dışında hani sonuçta insan tanınabilir olmak istiyor. Onun dışında da yani şimdi bu kadar. Sandviçimden birazcık daha yiyeceğim.
Odamda her şey neden pembe? Çünkü burası benim hali hazırda yaşadığım bir yer değil. Ben buraya öğrenci olarak geldim ve hani buradaki şeyleri kullanıyorum. <clears throat> Yani evdeki nevresimdi, dolaptı, yataktı, perdeyi de o tarz şeyler. Tabii ileride bunları değiştirmeyi düşünüyorum. Yani her şey imkan dahilinde oluyor sonuçta. İleride hani bunları değiştirebilirim ya da olursa kendi evime çıkıp orayı kendi kafama göre düzenleyebilirim. Hani aslında en çok sevdiğim şeylerden biri ev düzenlemek, ne bileyim eve eşya alıp seçmek, bu tarz şeylere çok ilgim var. Hatta bir dönem mimarlık yazmayı düşündüm. İlk tercihlerim arasında vardı ama yazdığım yerler tutmadı. O yüzden hani bu şekilde yani pembe olmasının sebebi bu. İlgi alanlarım neler? Demin de açıkladım. İlgi alanlarım iç mimari, dış mimari, o tarz şeyler çok ilgimi çekiyor. Hani bunlar çok ilgimi çekiyor. En beğendiğim YouTuber kim? En beğendiğim YouTuber Mervan'ı beğeniyorum. Çünkü yani çok saygılı, terbiyeli. Enes Batur'u falan beğeniyorum. Beğenmiyorum. Neden beğeneyim? Ben yani Enes Batur bir kitle oluşturmuş. O kitleye böyle at gözlüğü takmış gibi onu izliyorlar böyle sürekli bu şekilde. Onun dışında Adana'da hayat nasıl? Adana'da hayat hızlı. Yani <laughs> burada olduğu gibi değil. İnsanlar çok gergin orada. Hani çok yoğun yaşanıyor hayat yani. Buradaki gibi değil. Burada hani herhangi bir olay olsa gülüp geçiyorlar. Ama orada insanlar çok gerginler. Tabii benim yaşadığım yerde böyle değildi. Ama hani bu böyle bir bölge var. Güvenli mi değil mi? Adana aslında güvenli bir yer. Tabii her yerinde olduğu gibi Adana'nın da güvenli olmayan bölgeleri var.
Onun dışında gezmeyi çok seviyorum. Ondan sonra alışveriş yapmayı çok seviyorum. Fobilerim, depremden çok korkuyorum. Burada deprem olacakmış. Bayağı bir söylenti var. Yani bu kesin. Ama bir tarihle ilgili birkaç söylenti var. Sizin de kulağınıza gelmiştir. Onun dışında yani pek bir fobim yok. Yani kamera karşısına çıkmak da fobimdi. Aslında şu an bu şekilde bunu yeniyorum diye düşünüyorum. Onun dışında bu kadar yani, aklıma pek bir şey gelmiyor. Pek de soru yok. Bunların hepsini ben yazdım. <laughs> Yani bir kitlem olmadığı için bunları ben yazmak zorunda kaldım. İleride o günler de gelir. Pes etmek istemiyorum. O yüzden şimdilik böyle devam edeceğim. Yorumlarınızı çok değer veriyorum. Çok mutlu oluyorum yazanlara, takip edenlere. Instagram'ım da var. Aynı keza oradan da takip ederseniz çok mutlu olurum. Çok aktif değilim. Çünkü sonuçta takipçim yok. Neyin aktifliğini yapacağım? Ondan sonra beğenirseniz, abone olursanız, takip ederseniz, abone olursanız, yorum yaparsanız çok mutlu olurum. İstediğiniz ne tarz içerikler istediğinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın.